Merhaba arkadaşlar. 16 Kasım YDS'de çıkmış bir bağlaç sorusu var. Gelin birlikte soruyu inceleyelim. İlk önce buradan başlayalım. Endüstrileşme triggered. Triggered burada arkadaşlar bir şeyi triggerlama, tetikleme anlamında. Neyi tetiklemiş? Sosyal bir değişimi nitelemiş, tetiklemiş. Yani büyük bir sosyal değişimi niteliyor. Ve sosyal değişimi nitelemiş. Ekstra olarak neler var? Teknolojik inovasyonlar ve ekonomik büyüme var. Gördüğünüz gibi. Nerede olmuş bunlar? Dünyanın birçok yerinde. Şimdi arkadaşlar sosyal bir değişimin yanında teknolojik gelişim, ekonomik büyümeden bahsediyoruz. Şimdi baktığımız zaman bundan ziyade rather than ifadesini kullanamam. Bunun aksine unlike ifadesini kullanamam. Çünkü bir sosyal değişim oluyor ve teknolojik inovasyonla ekonomik bir büyüme gerçekleşiyor aynı zamanda. D ifadesinde bunun zıttına diyemem. A, B, D bakın hepsi yakın anlamlı bir şeylerin aksine, zıttına, bundan ziyade anlamlarına gelir. In spite of buna rağmen. Şimdi teknolojik bir değişim, ekonomik büyümeye rağmen mi? Hayır tabii ki de. Endüstrileşme iyi bir şeyi yapmış. Sosyal değişimi ne yapmış? Triggerlamış. Bunu tetiklemiş. Bunun yanı sıra neleri tetiklemiş? Teknolojik inovasyon ve ekonomik büyüme. O yüzden cevabım Ceyhan.